Bir poşet altını çöp sanıp attı. Olay İzmit Cedit Mahallesi'nde meydana geldi. Deniz Küçük sabah işe gitmek için evden çıkarken masanın üzerinde duran poşeti alarak çöpe attı. Evden ayrıldıktan bir süre sonra telefonla arayan eşinin masanın üzerindeki poşete altınları koyduğunu ve bulamadığını söylemesi üzerine Küçük poşeti attığı çöp konteynerinin yanına gitti. Derin olan konteynerden poşeti alamayan Küçük belediye ekiplerinden yardım isterken ekipler altın dolu poşeti bularak teslim etti. Bir poşet dolusu altını çöpten çıkartarak teslim alan Deniz Küçük adlı vatandaş belediye ekiplerine teşekkür etti.
Arama sonrasında poşetin içinde altın olduğunu öğrendik ve vatandaşımıza teslim ettik.